Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, ben başladım bile.
Hadi sunumunuzu yapın.
Şimdi burası Velicanlı Köyü.
Neresi burası? Hangi mevkiindeyiz?
Emin değilim.
Sin.
Sinazı mağarasının dönüşündeyiz.
Tekirsin mi?
Evet. Karşılıklı.
Çift kamera.
<laughs> Evet, çift kamerayla şu an kar şölenini görüntülüyoruz.
Ağzı yol sapı.
Tarihe not düşelim, 21 Mart değil mi arkadaşlar?
Evet. 21 Mart saat kaç arkadaşlar?
13 falan ya da herhalde.
Bakalım hemen. Saat 14.30.
Adana'ya doğru gidiyoruz.
Adana'ya doğru gidiyoruz. Kara yakalandık. İyi ki Mukaddes'in şu canavarı var. Tabii <laughs> artık şöyle onu da alalım. Evet. Bu arada kendimi çekmedim.
Yani Adana'ya kar yağar mı diye soruyorlar ya. Onun ispatı olsun, 21 Mart'ta bile Adana'ya.
Evet. Tabii. Adana'ya yaklaşık 100 kilometre civarındayız değil mi?
Hı.
Adana'nın yakın bir köyü.
Rakım kaç burada? Yaklaşık 800 falan.
700-800 civarındadır. Evet, şöyle size vereyim. Bir de
Ben de alayım sizi kameraya.
evet, ekrana kar geldiği için biraz da tabii. Ama kimse bu karın yapay olduğunu
Şöyle çevreyi gösterelim de orman, çam ormanı çevremiz.
Böyle iyi mi abi? İyi mi böyle?
Süper.
Hangi kanalda abi? Hangi kanalda yayınlanacak?
<laughs>
Parsak.
Farsak kanalı.
Ah! Seni vicdansız seni.
Gibi sikeyim karnıma.
Çok sert.
<coughs>
İçine taş mı koydun lan? Bak hele lan. Buzlanma mevzusu var lan.
O sen miydin öten lan Sin'den gelirken? Evet, biri Velcenli köy merkezine, diğeri Künk, tarihi Künk şehrine, diğeri de
orman.
Kuşderesi mevkiine gidiyor Çelenuşağı köyüne.
Karlar düşer.
Yolları göstermeye çalıştık ama kardan belli değil.
<laughs> Ağrıtıyor lan.
Bunlar da kartopu oynamaya başladılar. <laughs>
Bak hele. Bizi atmayın.
Ben makineye atarım şerefsiz.
Bıçaklayın lan kartopunu, hangi Allahsız attı bıçağı?
Taş koyma içine. Taş koyma. Taş var onun içinde.
Adamı kartopu attı diye bıçaklamışlar ya. <laughs> Bıçağınızı da alın. Kar görmüş varsak. Evet, kapatabiliriz.
Ama bu karın <laughs> devamı hiç duracağı benzemez.